Van'da organik tarım teknikeri Dünya Karakuş dokuz Kasım iki bin on bir yılında meydana gelen beş nokta altı büyüklüğündeki depremde otel enkazının altında kalarak yaşamını yitiren Japon yardım gönüllüsü Doktor Miyazaki için kitap yazdı. Karakuş yazdığı hikaye kitabını öğrencilere dağıttı.
Van'da iki bin on bir yılında meydana gelen depremlerde altı yüz kırk dört kişi hayatını kaybederken yaklaşık üç bin kişi de yaralanmıştı. dokuz Kasım'da meydana gelen depremde Japon yardım gönüllüsü Doktor Atsushi Miyazaki de yaşamını yitirmişti. Aradan geçen on yıllık sürede depremin izlerinin silinmesi için birçok çalışma yürütülürken Van halkı Japon yardım gönüllüsü Miyazaki'yi hiç unutmadı. Organik tarım teknikeri Dünya Karakuş, Edremit ilçesine bağlı Köprüler Mahallesi'nde kurduğu organik üretim çiftliğine Miyazaki'nin ismini verdi ve onun için kitap yazdı.
Ee, Uzak Doğu ülkelerinden, Japonya'dan kalkıp buraya gelen Sayın işte Atsushi Miyazaki bir gönüllü olarak buraya geldi. Bizler için burada çok şey yaptı. Ee, bu bir vefa borcu demeyelim, yani gerçekten benim hep yapmak istediğim bir şey. Bugün eğer dünyanın neresinde olursa olsun ben de birilerinin bir şeye ihtiyacını olsam ben de gözüm kapalı giderim, neresi olursa olsun. Onların buraya gelip bizler için bir şeyler yapması ve bizim için hayatından olması bizim için çok değerliydi, çok önemliydi. Annesinin yaşadığı acıyı biz yaşadık. Ee, bu kitabı evet ben iki yıl oldu yazalı ama şunu söylüyorum, o kitabı yazdığımda her satırında saatlerce ağladım.
Karakuş, yazdığı kitabın çocuklara yönelik bir kitap olduğunu da sözlerine ekledi.
Kitap sadece Miyazaki aslında e, kahraman olarak Miyazaki'yi baz alıyor. Ama benim ismim Dünya, yani ben aslında hayal ettiğim dünyayı ele aldım. Yani kitap tamamıyla sevgi dolu, sevgi içerikli bir kitap. İşte aslında e, bunu okuyan öğrencilerden çok bıraktığı izlenim işte bizim herkese yardım etmemiz, yardımcı olmamız, ne, nasıl olursa olsun, nerede olursa olsun birilerine koşmamız gerektiği, yani aslında başka ülke olsun, burası olsun diye bir şey yok. Hepimiz kardeşiz. İnsani değerleri çok fazla bu kitapta ele aldım. Ölümsüzlüğü keşfedemedik ama ben şuna inanıyorum. İyi insanlar hep yaşamalı, hep örnek alın, alınmalı ve Miyazaki benim için, benim gönlümün kahramanıydı.
Evet, e, gündem deprem biliyorsunuz sevgili izleyiciler. Bugün Malatya, dün Konya'da beş nokta bir e, büyüklüğünde deprem yaşandı. Bugün az önce e, son yarım saat içinde e, Malatya'da iki katlı bir bina çöktü. Sevgili izleyiciler, e, aklıma hemen e, o haberleri okurken, izlerken Van'da yıkılmaya ramak kala binalarımız var mı? Hep aklımda Van depreminden sonra yıkılması gereken birçok bina böyle boyalandı, badalandı, süslendi ve o içindeki yıkılması gereken bina çok görüntüsü dışa böyle makyaj yapılarak e, görüntüsü çok güzel hale getirildi. Oysa içi tehlike saçan, olası bir depremde, küçücük bir depremde yerle bir olma ihtimali yüksek Van'da çok bina var. Ee, Aslında birçok insan ne kadar büyük canilik, katillik geleceğe katil e, kervanı hazırladığının belki farkında değil. Ya da bilerek yapmıştır bu caniliği. Onun için ben tekrar tekrar Van'da denetlemelerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Van'da birçok yıkılması gereken bina var. Yarın birçok insan sokakta giderken o binaların altında kalabilir. Yarın birçok insan hiç oturduğu evinde, oturduğu ofisinde, kafede, lokantada yerle bir olabilir, altında kalabilir. Onun için çok dikkatli olmak, doğru denetleme yapmak lazım. Bu denetimlerin hızlandırılması ve sıklaştırılması gerekiyor. Aksi halde facialarla, ben yıllardır uyarıyorum Vanlıları, facialarla karşı karşıya kalmamız çok uzak değil, maalesef uzak değil.